Yıldıray balık turu arkadaşlar. Çupra kudurmuş Bodrum'da. Rastgele abicim.
Sağ ol abi.
dört Kasım Yıldıray balık turu. Devam Bodrum'da çupralara. Rastgele abicim.
Sağ ol abi.
Ay yavrum be, nerede büyüdün be, nerede büyüdün?
Maşallah. Rast gelsin. Muzaffer dayı.
Arkadaşlar özür dilerim ama profesör farkıyla, Mutlu Kaptan farkıyla bu güzelim balığı çektik arkadaşlar.
Hepim, hepimiz bir ekibiz abicim.
Herkese rastgele. Bırak.
Kepçe dedi.
Mutlu gel buraya hemen.
Geliyorum şu e, Sami Baba'nın şeysini çekerim. Takozu. Tranca gibi değil mi Sami amca?
Aynen.
Rastgele.
Sağ ol bakalım. Mutlu Kaptan.
Fark etmez galiba. Toparlarsınız yukarıda. Hadi devam.
Arkadaşlar bak çupra yine Bodrum'da kudurdu. Yıldıray balık turu arkadaşlar. Bakayım abicim.
Dur dur dur. Sikeceğim şimdi.
dört Kasım Yıldıray balık turu Bodrum'da çuprada devam arkadaşlar.
Abi şuradan şeyin üstüne geçirsene bir.
Rastgele reis. Bir tane de çekti. Abimiz. Yıldıray balık turu arkadaşlar. Kasım dört Kasım çupralar devam arkadaşlar. Bodrum'da. Rastgele arkadaşlar.
Sağ ol abi.
Bakayım abi. Arkadaşlar çupralar Bodrum'da yine devam.
Takos, takos.
dört Kasım Yıldıray balık turu. Bakayım arkadaşlar. Rastgele bizim grup başkanımız buraya getirdi. Rastgele abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sesi gidiyormuş vallahi.
Bakayım abi. dört Kasım arkadaşlar çupra devam. Yıldıray balık turunda. Rastgele abicim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Mutlu Kaptan.
Ne yapalım abi? Buraya istediğiniz buraya getirdim.
Sağ ol Mutlu Kaptan.
Yıldıray balık turu arkadaşlar.
Getirmesen bomboş gideceğim.
E vallahi bomboş gidecekti. Anam.
Parladı. Anam diyor.
Kasım dört arkadaşlar.
Allah bu kepçe lazımdır la.
Yavrular çıkar abi.
Yok yok, geçecek bir şey yok. Devam.
Muzaffer abi üstünden aşır hemen. Anam vallahi yandan almış.
Ya diyor mu yandan aldı diye.
Yandan almış. İş çıkarabilirsin orada.
Ha?
Arkadaşlar takozlara devam Bodrum'da.
Tepki olmazsa gene kıyımıza bak da şöyle çıkaralım alalım.
Durmak yok. Çupraya devam.
İyiler bir şey yok Musa.
O Mesut'un yaralı olanı.
Rastgele abicim.
Benim o.
Teşekkürler.
Ben demin onu yaraladım işte o balık o.
dört Kasım. İsim neydi abi? Hüseyin. Hüseyin kardeşimizin çok güzel bir çuprası geldi sabah suyunda. Maşallah. Rastgele Yıldıray Balık Avı turları. dört Kasım Mustafa'nın çok güzel bir çuprası geldi sabah suyunda maşallah.
Aynen abi.
Rastgele kardeşim.
Eyvallah hepimize.
Yıldıray Balık turları. dört Kasım.
Evet.
Dayının çuprası geldi sabah suyunda, bir görelim kendisini şöyle.
Dayı çek onu oradan.
Maşallah maşallah.
Yok ya, acaba çekilsin fotoğrafını.
Çok güzel bir çupra.
Dayı al onu oraya katı.
İsim neydi baba senin?
Coşkun Fişengi.
Coşkun. Coşkun Şengik çuprayı yakaladı sabah suyunda maşallah.
Ya herkes tutar ya beni.
Rastgele Yıldıray Balık Avı turları.
Dayı.
dört Kasım. Ömer abinin çuprası geliyor. Sabah suyunda. Maşallah maşallah maşallah.
Baba geldi baba.
Baba. Baba ne yaptın sen ya? Maşallah. Rastgele Ömer abi. Şöyle görelim seni abi bir yüzünü. Cemalini.
Bu da mı gol değil?
Gol oldu gari. Gol oldu gol gol.
Rastgele. Gol gol. Yıldıray Balık Avı turları. Amına mı geldi?